Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oyunu videosu çekeceğiz. İlk defa konuşma şeyli, bir dakika şunu şöyle alayım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi benim Spike'ım var. Daha yeni açtım. Leon'un zaten her şey harcı var. Mutasyonu falan da var Leon'un. İşte yeni biliyorsunuz geldi. Yeni Godzilla şöyle yakın şey de geldim. Hadi şöyle şeyleri alalım. En son çift hesapım. Tabii kendim yeni kulüp açtım. 10.000 kere çıkıp hep geri girdim. Kendi kulübüm çünkü. Bakın başkan yazıyor şu en üstte. Bakın benim de 15 yumurtam var. Orada görünüyor zaten. <coughs> İşte bugün öyle yapacağız. Bayağı bir altınım var. Ama bir elmasım var. Şuradaki elmas için kasıyorum ben. Ama dükkanda da biliyorsunuz ki yeni şey geldi. Şu özel teklifi alırsak bir sürü bu kadar oluyor. Niyeyse bayağı çok yani, anlamadım ben de. <coughs> Öyle arkadaşlar. <coughs> Burada elmaslar falan var. Hadi öyleyse ilk Spike'daki yerimize işte Spike'daki maçımıza girelim. Güzel. <coughs> Geri dönün. Arkadaşlar. Başlıyor. Başlıyor. Oo, adam Godzilla. Oo. Arkadaşlar adam bayağı iyi bir kostüm var. Oo, benim sakım arkadaşım. Ama diğerinki Godzilla. Doğru doğru bu değil. İlk maçta oynayacağız çünkü alışkan değilim. Bayağıdır bilgisayardan oynuyorum. Şu an ama Arkadaşlar gerçekten benim suçum değil. Çok az canım var ya Spike'ın, işte o yüzden oldu. Şu an bakayım, 2 dakikadır çekimdeyiz. 3 dakika değil. Bir adam ölme, ölme, ölme bak. Güzel. Arkadaşlar o buz yazılıyor ama onun adı baz ve saklanmış, gördünüz mü işte. Onun aksesuarı. Öyle arkadaşlar. Aa. Demek arkadaşım yaptım. Hadi ya. Hadi.
Hayır. Nasıl yenildik ya? Çok az kupayım arkadaşlar ya. Şu kupaya bakın ya. 9375 kupayım. Aşamada da bronzdayım. Bu ne ya? Çok kötü. Ya ben en iyisi Spike değil de. Spike olayım ama Godzilla moduna gireyim. Aa, şu yumurtalar gelmiş. 3, 6. 6 maç girersem oluyor. Dur bir sesini kısayım şunu. Arkadaşlar 6 maç kazanır, 6 maç kazanıp ya da kaybedersek 6 maç yeter ki Godzilla şehir yıkımını oynarsak <coughs> yumurtalardan açıyorum.
Hayır Fatih.
İnşallah yeniliriz. Ne?
Kazanırsan yumurta, kaybedersen ender dedim.
He, doğru arkadaşlar. Ama yine de onlardan açıyoruz. Öyleyse başlayalım. Ben hep zaten Godzilla oluyorum. İnşallah bu sefer ben... Hayır ya abi. He güzel, en ortadayım. En ortadayım. Güzel. Güzel ortadayım. Aldım. Godzilla'yım arkadaşlar. Ya ne yapıyor bu? Ya nasıl olur? Arkadaşlar olma. Ya beni nasıl öldürdü o saniyede? Biz kazanacağız bunu. İmkansız. Hayır. Ama onlar Godzilla olamıyor. Godzilla. Yeter ya. Yeter ha. Yeter ya. Ben bir daha Godzilla Mozilla olmuyorum. Bıktım arkadaşlar. Godzilla falan olmayacağım. Sadece şehirlerini yıkacağım. Bana ne, diğerleri olsun Godzilla. O %60'da %36 kaldı. Spike'le iyi değilim bence ben. Ondan Spike olmayacağım. Ya bir sus. Arkadaşlar abim şaka yapıyor. Videodayım be. Neyse. <clears throat> Şu Godzilla sıkıntı.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Ya yanlışlıkla oldum. Nasıl ya? Görüyor musun? Hep ulti, anca ultiyle kazanıyorlar.
Fatih, canlı yayında mısın?
Hayır, canlı değilim. <clears throat> Arkadaşlar abim canlı yayında olduğumu sanıyor. Canlı yayında. Ha, ne ara görev oldu?
Dur, bunu bir ender geldi. Neyse, Godzilla'da o zaman ben arkadaşlar bir sonraki konuşmalı video gelsin diyenler yorumlar kısmına yazsın. Var. Ben Leon'lu diyeyim de yok, ben Buzz. Stu'mun şeyi vardır. Stu'da oluyor mu? Aa, Godzilla'da geç. Net bizde arkadaşlar. Suya zaten yeni korkunç Stu kostümünü aldım. Hiç korkunç değil ki ama.
Ben Robo Spike aldım.
Saçma. Abim Robo Spike almış. Gördüm zaten. Şu an o da Brawl Stars oynuyor. Şu an yaklaşık bakayım 6 dakikadır çekimdeyiz. 7 oldu. Şunları yıkalım. Ya bulaşmayın işte ya. Biz öndeyiz şu an. Ya biz gerideyiz artık. Ya ne oldu? Nasıl bir anda geriye gittik biz? Acilen kesiyorum. Onların şehrini yıkıyorum. Ben Godzilla'yım. Aslında Godzilla eğlenceli ama kaybedersek enderlik geliyormuş. Evet. Abi canlı yayında değilim.
Tamam.
Ha, arkadaşlar. Şunları yıkalım da yıkmasına. Şuraya ben Godzilla'yım ya. Çok sıkışık oluyor. Girilmiyor yani. Girmek imkansız oluyor. Godzilla'nın girmesi imkansız. Gerçekten imkansız değil de imkansız gibi bir şey yani. Heh, oluyor. Hayır hayır ya. Bu ne ya? Hep ender ya. Şimdi hepsi ender çıkıyormuş. <coughs> Öksürüyorum biraz arkadaşlar. Yoruldum bayağı bir Brawl Stars oynadım videodan önce. Son saniye özel gücü bastım. Hayır ya. Gözünü seveyim Godzilla olma be. Uf, Godzilla oldu. %3 kaldık ki. Kazanma şansımız 0 neredeyse. %0 ki. Demiştim işte, kaybettik. Ya bu ne ya? Ben knockout giriyorum da düello knockout'a mı girsek ya? Knockout'ta arkadaşlar niye Barley seçiyorsun demeyin. Çünkü Barley'de çok iyiyim şeyde. Knockout'ta Barley yok. <coughs> <coughs> Yani altın kaplamalı bar adı neydi lan?
Barley.
Barley'i aldım işte. Nasıl harita? Knockout'ta böyle bir harita geldiğini bilmiyordum arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Barley ile iyiyim arkadaşlar gerçekten. Dedim ya iyiyim diye arkadaşlar. Çok iyiyim, gördünüz mü? Ya kötüymüş. İyiyim de canı az yani. Şimdi canını da doldurmak şeyini, güç şeyini de puanlarını doldurmak istemiyorum. Canı çoğalır ama yine de diğer karakterlerimin Spike'ı falan yükselteceğim.
Hayır.
Sunday sıkıntı bak. Sunday sıkıntı. Bizdeki değil, onlardaki. Attım şuraya. Bu ne ya? Rosa'yla çift hesaplaşmada dayım ama bu maçı kim yerse o kazanır. Aynen. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars bir saliseyi bile biliyor. Ya kameraya konuşacağım diye kaybettik. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Altın Barley'den bıktım. Arkadaşlar bu arada bir sizin bende var biliyorum ama eğitim alanı nasıl mutasyonu var. Mutasyonu nasıl göstereyim mi? Mutasyonu böyle arkadaşlar. Sonsuz özel güç. Gerçekten şu an şaka yapmıyorum. Hilem falan yok. Gerçekten Stu'nun bir tek mutasyonu. Böyle yalnız öyle uzağa kaçılır ki hiç vurmadan böyle böyle gidiyorsun. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar bu arada şu boss'u öldürmek zor. Arkadaşlar bir Crow'u deneyeceğim. Crow yok. Cordelius'u biliyorum. Şu an Lily'yi açıyorum. Dene eğitim alanı. Crow güzel. Şimdi bakın boss'u ne kadar hızlı öldürüyorum. Hiperima durun arkadaşlar. Bir hiperli öldüreceğim. Demiştim bu kadar hızlı diye arkadaşlar. İnanmış oldunuz. Bakın arkadaşlar hiper dolduracağım bir dakika.
Bir dakika, şu boss'ta hiper dolduracağım. Hiperimi doldurayım bir, hiper şarjımı. <coughs> Şimdi arkadaşlar bakın, hiperim bitmeden ölüyor boss. İnanmıyorsanız kanıtlıyorum. Hiper şarjım bitmeden boss öldü, gördünüz mü? Bu kadar basit abi işte, bu kadar basit. Bakın yine yapıyorum. Hiperim bitmeden ölüyor bak abi. Hiperim bitmeden öldü. Evet arkadaşlar, daha fazla bunun gibi videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Ve